Alışıyor insan. Yani bir şeyi yok yani bir zararı yok. Baktıktan sonra, temiz baktıktan sonra. Gelen burayı orayı gördüğü zaman
Hepsi fark ediyor mu?
hemen hemen ediyor. Yani genelde bilen müşteriler. Yani yabancı geldiği zaman orası ne, mezar mı diyor. Bir bakıyor şöyle. Yani anlıyorlar mezar olduğunu. Bir tabii tereddüt ediyorlar. Ondan sonra <laughs> dua edip gidiyorlar. Yani şaşırıyor böyle bir şey olduğuna dair. Yani temiz bakıyor, çiçekli olunca yani teşekkür edip gidiyorlar.
Bilmiyorum, hiç farkında değilim. İçeride olunca görmedim. Bilmiyorum.
İlginç geldi mi yani, ilgini çekti mi?
He. İsmi ne ki, kimi yatırıyor ki, nasıl ki bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
İsmini bilmiyoruz. Bilmiyoruz teyze işte. Yani araştırırsın.
Siz de bilmiyorsunuz.
O araştırsın diye şey yapıyoruz.
Hmm. Bilmiyorum ben. Ben buralı değilim.
Biz doğduk doğalı burada.
Yalvaçlıyım da ben sonradan geldim buraya.
Öyle mi?
Burası genelde eski mezarlıklar bölgesi olduğu için Isparta'nın eski tarihçesinde böyle bir yer var ama içerikte tarihinde neler geçirdiğini bilmiyoruz. Yani araştırılıp veya araştırdıktan sonra ortaya çıkabilecek bilgiler çıkabilir. Yani burada yatan bir zatın veya bir yatırın olduğunu o şekilde ulaşılabilir. Yani tarihte araştırılarak bulunabilir yani.
Daha önce dışarıdaydı. Biz burayı yıkıp aynı şekilde yaptık. İçeri aldık daha temiz olsun diye. Duvarları falan bakımdan geçirdik. Daha önce bir ağaç vardı burada. Buradan yerini bıraktık. Çıkıyordu yani bayağı bir şey oldu. Bu diyorduk genelde, şey yapıyorduk ama sonra kurudu. Burayı da böyle kökünü falan kesmedik yani muhafaza ettik. Orayı da kapatmadık zaten. Yani gelen geçen bir dua okuması, bize yani teşekkür etmesi yani bizi şey yapıyor. Duygulandırıyor yani. Müslümanız. Yani mezarlarımıza sahip çıkıyoruz. Burada bu yatırı tanıyan varsa yakınlarından yani bu Isparta'da daha önce yaşamış. Yani bize bilgi verilmesini yani rica ediyoruz. En azından bir ismini yazsak buraya, bir ruhuna Fatiha okunması için.
En azından.
Yani seviniriz.